Türklüğü Ölçmek, yazar Nazan Maksutyan. Eserde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun vatandaşlık temelinde olduğu iddiasını tartışmaya açan Nazan Maksutyan, Türk milliyetçiliğinin ırkçı çehresini Türk Antropoloji Mecmuası eşliğinde okuyucuya sunuyor. Şark İstiklal Mahkemesi, yazar Mahmut Akyürekli. Eser, İstiklal Mahkemelerinin en bilinen örneklerinden olan Şark İstiklal Mahkemesi'nin kuruluş koşullarına, yapısına ve işleyişine zengin tarihi belgeler eşliğinde ışık tutuyor. Orta Halli Osmanlılar, yazar Süreyya Faruk. Ankara ve Kayseri'deki zengin ve yoksul mahallelerin dar sokaklarında, asırlık konaklarında, güzel evlerinde çıkılmış bir zaman mekan yolculuğunun ürünü olan bu önemli eser, yerleşik kalıpları sarsıp tarihe farklı ve yaratıcı bir gözle bakmanın keyfini de okuyucuyla paylaşıyor. Osmanlı-Rus Harbi esnasında bir şahidin kaleminden İstanbul, bin yedi yüz altmış dokuz bin yedi yüz yetmiş dört. Yayına hazırlayan Süleyman Göksu. Eser bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında yapılan Osmanlı-Rus Savaşı esnasında İstanbul'da yaşanan siyasi, ekonomik ve sosyo-kültürel olayları günlük biçiminde okuyucuya sunuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde Yahudiler. Yazar Anver Levi. Eser, Cumhuriyet'in kuruluşundan kırklı yılların sonuna uzanan dönemde Türkiye Yahudilerine ve onların Türk toplumu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilişkilerine ışık tutuyor.